Ama hocam sen de giy. Yani şey buluruz. XXX large mıydı sizinki?
Abi nasıl
3X mi?
Söyleriz ya üreten.
bulursun ya? O kadar nerede bulmak?
Hayır, özel üretim.
Oya geldi. Oya'ya sorun, o hiç bulamıyor.
Oya Hanım efendim hoş geldiniz.
Aa, bir dakika, Oya ablayı da görelim ya.
<laughs> Oya abla merhaba.
Evet.
Oya ablayı hiç görmemiştik.
Merhabalar.
İlk defa görüyoruz.
Öyle mi?
Oya abla, Celal hocamın tişörtü var. Çok güzel. Onun zırva yazan. Diyor ki Celal abi bana uygun bulamazsınız diyor. Oya bana özel seçiyor diyor. Biz diyoruz ki olur yani o kadar da şey değil. XX large olacağını düşünüyoruz. Size artık göndeririz bir şekilde ya da siz seçersiniz bedeni.
X-large olmuyor. 5
3x
XX.
5X, 7X filan.
5 large.
Oo.
Oo.
Hocam kilo mu aldın? Ne yaptın ya? Bu kadar değil. <laughs> Tamam, sorun yok.
Gördük.
5X de olur.
Söyleyelim üreten arkadaş belki. Çünkü bunlar dijital basılıyor. Bayağı beyaz kağıt, hani printer gibi kağıdı alıp tek tek üretildiği için olabilecek en düşük fiyatı öyle yaptık.
Aynen. Oya abla bak şöyle bir şey. Sen de gör isteriz. Çok güzel oldu çünkü. Zırva yazıyor. Celal abinin de fotoğrafı var üzerinde. Ve bizim <laughs> küçük bir marketimize şöyle var.
Öyle.
Gülerken. Bu çok güzel yani. Biz mesela bir yayında bilim dışı bir şey olduğu zaman mesela saçmalıyor birisi. Direkt o videoyu
Çünkü zırva şeylerimiz de görsün. Mantık olarak zırva. Zırva.